Survivor'da artık oyunlardan daha öne çıkan bir şey var. O da aşk. Oyunlardan ve yarışmacıların performanslarından daha fazla konuşulan aşk konusunun baş kahramanları ise Batuhan ve Aleyna Kalaycıoğlu. Batuhan ve Aleyna'nın aşık oldukları ve aralarında bir şeyler olduğu bundan 2 ay önceden itibaren sürekli olarak iddia ediliyordu. Yapılan iddialar doğru çıktı, ikilinin hisleri netleşti. Çok yakın olmalarından dolayı dün, Acun Ilıcalı'nın sembolik olarak nikah memuru getirmesi durumunda neler yaşanacağının dalgası geçilirken, Aleyna'nın annesi ve kardeşinin adaya geldiğini görenler şaştı kaldı. Neler oluyor, ikili evleniyor mu? Acun Ilıcalı'nın açıklamaları sonrasında yarışmacılar gözyaşlarına boğuldu. Her yarışmacının ailesinden bir kişi gelirken, Aleyna'nın hem annesi hem de kız kardeşi geldi. Acun Ilıcalı'nın yaptığı sürpriz, dalgası geçilen adada evlilik olaylarının gerçek olup olmayacağını düşündürdü. Gerçek bir tören olmasa dahi, adada sembolik bir şey yapılmasının herkesi şaşırtacağı ve reytingleri zirveye taşıyacağı biliniyor. Fakat bu, Survivor'a aykırı bir durum. Neler yapılacak, neler olacak, Acun Ilıcalı'nın tavrı nasıl olacak, gelecek günlerde bunları net bir şekilde göreceğiz. Peki, Aleyna'nın annesi ve kız kardeşi neden geldi? Survivor 2021'de duygusal anlar yaşanmaya devam ediyor. Acun Ilıcalı, büyük ödül oyunu için yarışmacılara oldukça müthiş bir sürpriz yaptı. Ilıcalı, şu duvarın arkasında aileleriniz var. Hepinizin ailesinden birer kişi şu duvarın arkasında şeklinde konuştu ve yarışmacılar gözyaşlarına boğuldu. Daha sonrasında yarışmacılar aileleriyle bir araya geldiler. Duygusal anların yaşandığı bölümde Aleyna'nın hem annesi hem de kardeşi geldi, Aleyna gözyaşlarına boğuldu. Aleyna ile Batuhan aşkının ada dışından en iyi bileni anneler, babalar. Adada buna dair bir şey yapılıp yapılmayacağı bilinmiyor.